Topkapı Sarayı'nın Yitik İngiliz Orgu. Yazan ve okuyan Emre Aracı. En güzel yağmurun bulutu, fazilet ve asalet kaynağı, İngiltere ülkesinin sonsuz saadet ve şanına varis Elizabeth. Topkapı Sarayı'ndan Saint James Sarayı'na ulaşan on beş Mart bin beş yüz yetmiş dokuz tarihli mektubunda Sultan üçüncü Murad, İngiltere Kraliçesi birinci Elizabeth'e bu kelimelerle hitap etmişti. Kraliçe ise Osmanlı Padişahı'na "Ey çok haşmetli ve yenilmez hükümdar" ifadesiyle mukabelede bulunmuştu. Orhan Burya'nın Türkçe'ye kazandırdığı Harold Bowen'ın Türkiye hakkında İngiliz Tetkikleri kitabı iki hükümdar arasındaki bu tumturaklı hitabetle açılıyordu. Ve bu durum iki ülke arasındaki ticari ilişkilerin başlamakta olduğunun da müjdecisiydi aynı zamanda. Nitekim bin beş yüz seksen iki yılının Kasım ayında Londralı tüccar William Harborne, İngiltere'nin Babali nezdinde İstanbul'a resmen atadığı ilk elçisi ya da mümessili oldu. Protestan İngiltere'nin Katolik İspanya'ya karşı güttüğü Osmanlı ile yakınlaşma politikası da hiç şüphesiz Londralı tüccarları bu misyonlarında olumlu bir yönde etkileyen sebepler arasındaydı. Ancak bu durum önceden kazanmış oldukları kapitülasyonlar sayesinde Osmanlı İmparatorluğu'yla epey bir süredir verimli bir ticaret ilişkisi içerisinde bulunan Venedik ve Fransa hükümetlerini huzursuz etmekte gecikmeyecekti. Ticaret ilişkilerini geliştirmek anlamında sultana sunulan hediyeler de diplomatik misyonlar arasında büyük bir merak konusu oluyor ve çok daha görkemlilerini takdim edebilmek açısından aralarında ciddi anlamda rekabete yol açıyordu. Hatta birinci Elizabeth'in resmi evrağı arasındaki bir belgede aktarıldığı gibi Büyük Türk'e gönderilen, üzerinde çok konuşulacak ve diğer milletlerin yanı sıra özellikle Almanlar arasında dedikoduya sebebiyet verecek ihtişamlı ve ilginç bir hediye vardı ki dört asır sonra dahi hakkında pek çok makale ve kitap yayınlanacaktı. Kraliçe birinci Elizabeth tarafından İstanbul'a bin beş yüz doksan dokuz yılında yollanan bu hediye, devrinin bir tür teknoloji harikası olarak tanımlanan saatli bir orgtu.
Ve pek çok kitaba konu olmasındaki sebepse enstrümanı atölyesinde inşa etmesinin ardından bizzat İstanbul'a götürüp Topkapı Sarayı'nda kuran meşhur İngiliz org ustası Thomas Dallam'ın Londra'dan gemiyle yola çıktığı Türkiye seyahatini tuttuğu günlüğünde en ince ayrıntısına kadar kaydetmiş olmasından ötürüydü. Dallam'ın günlüğünün orijinal yazması mucizevi bir şekilde kaybolmadan neredeyse tam iki yüz elli sene sonra ortaya çıkınca bin sekiz yüz kırk sekizde Londra'daki British Museum tarafından satın alındı ve İngiliz seyyahların anılarını yayımlayan Hakluyt Society tarafından bin sekiz yüz doksan üçte J. Theodore Bent'in hazırladığı ve sonradan ortaya çıkan bazı ufak tefek hatalara rağmen ilk defa olarak basıldı. Shakespeare'in yaşadığı ve hatta Globe Tiyatrosu'nun inşa edildiği bin beş yüz doksan dokuz yılının Londra'sında Thames Irmağı'ndan bindiği bir çifte kayıkla doğuya doğru yola çıkmak üzere Gravesend'de bekleyen Hector Kalyon'un diğer yolcularına katılmak için şehirden on dokuz Şubat Cuma günü ayrılan Dallam'ın günlüğü, bugün İngilizce öğrenmek isteyenlerin kesinlikle dikkate almaması gereken bozuk ama bozuk olduğu kadar da çehrelere tebessüm veren o devrin yine de anlaşılır imzasıyla bizleri birinci Elizabeth devrine geri götürürken, esasında müzik tarihçemizin nasıl da farkında olmadığımız ve hiç beklenmedik böylesine asırlarca saklı kalmış belgelerden ortaya çıktığını bizlere gösteriyor. Hakluyt Society'nin yayımladığı Dallam'ın günlüğü yarım asır sonra ise bin dokuz yüz elli altıda Stanley Mace'in An Organ for the Sultan kitabında çok daha derin ve detaylı bir incelemeye konu oldu. Mükemmel bir tercümeyle ve kendi analitik notlarıyla birlikte Halim Spatar'ın dilimize kazandırdığı bu eser iki bin yılında Sultan'ın Orgu adı altında iletişim yayınlarından çıktı. Thomas Dallam on altıncı asır sonunda Türkiye'ye gelen İngilizlerden şahsı da eseri de en dikkate değenidir yazan Orhan Buryan da bu konuda bin dokuz yüz ellilerde ciddi yayınlar yapanlar arasındaydı. Son yıllarda ise Dallam'ın maceralarla dolu bu renkli İstanbul seyahati altı sene arayla ve aynı adla çıkan iki İngilizce kitapta daha ele alındı. John Mole kısa ve sadeleştirilmiş bir İngilizceyle Dallam'ın günlüğünü anlaşılabilir bir dilde çok daha geniş bir okur kitlesine ulaştırırken The Sultan's Organ, Fortune's Books iki bin on bir, zamanında W H Auden'dan da övgü almış yazar Jonathan Gathorne Hardy ise kendisine özgü o esprili üslubuyla orgun yolculuğunu adeta edebi bir yapıta dönüştürdü. The Sultan's Organ, Propolis Books iki bin on yedi.
Doğu ticareti için Levant Kumpanyası tarafından kiralanan üç yüz tonluk yeni bir gemi olan Hector, Manş Denizi'ne geçip güneye inerek Portekiz, İspanya sahilleri, Cebeli Tarık, Cezayir, Sicilya ve Zanti'nin ardından Şam ticareti için mecburen İskenderun'a da uğradıktan sonra yaklaşık altı aylık bir seyahatin ardından Ağustos ayında İstanbul'a vardı. Yolda fırtınalara yakalanmış, Etna yanardağının lavlarına tanık olmuşlar, korsanlarla karşılaşmışlar ama bir tüccar gemisinden daha ziyade güvertesinde yerleşik toplarıyla bir savaş gemisini andıran Hector hepsine başarıyla karşı koymuştu. Aynı zamanda icracı olan Dallam yanına seyahat boyunca parmak egzersizlerini yapabilmek için bir de Virginal almıştı. Ama Hector'un en kıymetli yükü Sultan üçüncü Murat'tan sonra tahta çıkan Sultan üçüncü Mehmet'e hediye olarak giden ve ambarlarında demonte bir halde sandıklarda muhafaza edilen orgtu. İngiliz elçisi Henry Lelo ise orgun bir an evvel sultana sunulması için sabırsızlanmaktaydı. Hector İstanbul'a varıp sandıklar Pera'daki elçiliğe taşındığında ise yolculukta orgun borularının ciddi şekilde zarar gördüğü ortaya çıkmış ama Dallam ve beraberinde gelen yardımcıları kısa bir sürede gerekli tamiratı gerçekleştirmişlerdi. Dallam'ın saatli orgu yaklaşık üç metre yüksekliğinde ve bir nokta seksen metre eninde olup altın varakla süslü, değerli taşlarla bezeliydi. yirmi Ekim bin sekiz yüz altmış tarihli The Illustrated London News gazetesinde yayımlanan bir gravürüyle birlikte yer alan açıklamaya göre aletin dokuz hareket şekli vardı. Bunlar saati, ayın ve güneşin günlük konumunu gösteriyor, her çeyrekte ziller çalıyor ve her saat başı en tepede bulunan horoz ötüyordu. Ayrıca çanlar sayesinde melodiler işitilebiliyor, üzerindeki sekiz heykelcik kraliçenin figürüne doğru dönerek selam veriyor, kraliçe de asasıyla cevap veriyordu. Ancak muhtemelen kraliçe figüründen tasarım aşamasında vazgeçilmişti. yirmi beş Eylül bin beş yüz doksan dokuz günü Dallam bir ay boyunca Topkapı Sarayı'na giderek inşa ettiği orgunun en nihayetinde Sultan üçüncü Mehmet'e sunuluşuna tanık oldu. Orhan Buryan, Dallam'ın günlüğünden o anı Türkçe'ye şöyle aktaracaktı. Padişah yerine oturunca ahenk başladı. Önce saat çaldı, sonra on altı çanlık takım, dört ses üzerine bir hava tutturdu. Sonra aletin üzerindeki iki bebek borazan çaldılar. Sonunda da Erganun'un orgun tepesindeki bir küme kuş kanat çırpıp öttüler.
Padişah aletten pek memnun kalmıştı. Tekrar çaldırıp dinledi. Tuşların kendi kendilerine hareket etmeleri merakını uyandırmıştı. İstenirse onlara değerek de erganon çalınabileceğini söylediler. Padişah çalacak kimse var mı diye sordu. Aleti getirenin çalabileceği söylenince çağrılmasını emretti. Dallam içeri girdiğinde padişahın dört yüz kişilik himayesiyle muazzam bir tahtta oturduğunu gördü. Bu manzara onu başka dünyalara götürmüştü. Padişah sakince hediyesine bakıyordu. Dallam ise endişeliydi. Çünkü sırtını padişaha asla dönmemesi konusunda sıkıca uyarılmıştı. Ama orgu başka türlü nasıl çalacağını da bilmiyordu. Mecburen sırtını padişaha dönerek orgun başına geçti. Sultan elimi görebilmek için hareket ederken beni biraz öne itti ama ben korkumdan sanki her an kılıcını çekip kafamı kesecek zannettim diye hatırlayacaktı o anı anılarında. Bilakis hediyesini çok beğenen üçüncü Mehmet, Dallam'ı Topkapı Sarayı'na birkaç defa daha çağırtmış ve hatta kendisinden sarayda kalması istenmişti. Ancak İngiliz usta ülkesinde eşinin ve çocuklarının kendisini beklediği bahanesini uydurarak ilk fırsatta İstanbul'dan deniz ve karayoluyla İngiltere'ye dönecekti. Dallam'ın orguysa Mustafa Safi'nin Zübedü't Tevarihinde detaylıca yer verdiği saat vakasında anlattığı üzere üçüncü Mehmet'ten sonra tahta çıkan birinci Ahmet tarafından bizzat eline aldığı bir teberle paramparça edilerek emri üzerine parçaları da yakılarak kül edilmişti. İstanbul'daki teknoloji harikası enstrümanı kül olup giden Dallam'ın eserindense bugün geriye Cambridge Üniversitesi'ndeki King's College'inin şapelinde bin altı yüz beş bin altı yüz altı tarihleri arasında inşa etmiş olduğu ve görenleri birinci Elizabeth devri org yapımcılığı karşısında hayran bırakan enstrümanının mekanizması yenilenmiş bir halde sadece dış kasası kalacaktı.
Thomas Dallam'ın altı ayda seyahat ettiği aynı rotayı dört asır sonra üç saat yirmi dakikada İstanbul'dan Londra'ya bir uçak yolculuğunda hem de yol boyu elimden hiç düşüremediğim Jonathan Gathorne Hardy'nin kitabını bitirdiğim bir sırada tamamlarken onun Dover'a varışını tepeden kuş bakışı hayal ediyordum. Dover'da karaya çıktık ve trompetçilerimiz önümüzde çalarken kasabanın içine doğru ilerledik diye yazmıştı Dallam günlüğünü kapatırken. Kendisine verilen görevi başarıyla tamamlamış olmanın mutluluğuyla geri dönmüştü ülkesine. Bu seyahatin tanığı olacak olan orgu belki yok olup gitmişti ama o bizlere kelimeleriyle hikayesini yine de ulaştırmayı başarmıştı. Kendisini şahsen tanıma fırsatını elde ettiğim Gathorne Hardy'nin saatlerden ve zaman kavramında bahis açılmışken İngiliz org yapımcısının geçtiği aynı has bahçedeki köşklerde bulunan saatlerin bugün hala işlemesini sağlayan Şule Gürbüz'ün dikkat çektiği, bir tarafta güneşin doğuş ve batışına göre ayarlanan daha toleranslı Alaturka ve diğer tarafta saniyeleri sayarak hiç affetmeyen Alafranga zamanın tezatlarına da Dallam'la ilgili kitabında yer vermiş olması beni bilhassa bu yolculukta etkileyen unsurlar arasındaydı. O zaman Gürbüz'ün Saat kitabından şu sözlerini hatırladım. Zamanla ilgilenmek filozofların, teologların, mistiklerin, mutasavvıfların işiymiş eskiden. Bunu mekaniğe, ölçüye dökmek de mekanisyenlerin ve ustaların işiymiş. Şimdi ne eski usul filozof kaldı ne de anlatılanın zamana değindiğine ait bir delil.